Neşeli Keşifler kanalına hoş geldiniz. Bu videoda astrolojide burçları öğrenelim. Burçlar astrolojide burçlar, ekliptiğin iki yanında aşağı yukarı on derece genişliğinde içinde güneşin ve gezegenlerin döndüğü zodyak kuşağı ile belirlenir. Ekliptik, dünyadan bakan birinin gözüktüğü şekliyle yeryüzünün güneş çevresinde bir yılda çizdiği görünür yörüngesinden başka bir şey değildir. Diğer bir deyişle yer merkezli sistemin bir verisidir. Ekliptik düzlemi günümüzde gök ekvatoruna göre yaklaşık yirmi üç derece eğilimli durumdadır ve onu adları ekinoks olan iki noktada keser. İlkbahar ekinoksu ya da Koç'un ilk noktası, ilkbahar ekinoksu ve sonbahar ekinoksu. Ekliptik üzerindeki yıllık dolanımı sırasında Güneş günde yaklaşık bir derece ilerleyerek yılda üç yüz altmış derece zodyağın on iki burcundan geçer. Oysa çok iyi bilinmektedir ki Güneş'in zodyağın on iki burcu çevresindeki görünür hareketini yaratan gerçekte dünyanın Güneş çevresindeki dönüşüdür. Astrolojide element burçlar dört elemente ayrılırlar. Ateş, hava, su ve toprak. Her elementte üç gruba ayrılırlar. Bunlar öncü, sabit ve değişkendir. Batı astrolojisinin takım yıldızlarıyla bir alakası yoktur. Yukarıda anlatıldığı gibi ilkbahar ekinoksunun başlangıcı olan sıfır derece koç esas alınarak burçlar kuşağı oluşturulur. sıfır derece koç esas alındığında üç yüz altmış derecelik dairenin matematiksel olarak otuz dereceye bölünmesinden on iki burç elde edilir. Tropikal astroloji zodyak burçlarına. Bunlar vücudun her bir bölümüne karşılık gelir. Mevsimleri esas alan bu astrolojiye göre Koç burcunun öncü kabul edilmesinin nedeni ilkbahar mevsiminin bu burçla başlıyor olmasıdır. Daha sonra Boğa burcu gelir ki bu o mevsimin sabit yaşandığı dönemdir. Bundan dolayı Boğa burçları sabit gruba girerler. Boğa burcunu takiben İkizler burcu gelir ki bu mevsimin değişmeye başladığı dönemdir. Bundan dolayı İkizler burcu değişken gruba denk gelir. Dolayısıyla mevsim başlarında yer alan burçlar öncü gruba, sabit olduğu dönem sabit gruba ve mevsimin değişmeye başladığı dönemlerde değişken burçlara denk gelir. Astrolojide gruplar ateş grubuna giren burçlar sırasıyla Koç, Öncü, Aslan, Sabit ve Yay değişken. Toprak grubuna giren burçlar sırasıyla Oğlak öncü, Boğa, Sabit ve Başak değişken. Su grubuna giren burçlar sırasıyla Yengeç öncü, Akrep, Sabit ve Balık değişken. Hava grubuna giren burçlar sırasıyla Terazi, öncü, Kova, Sabit ve İkizler değişken. Doğum haritası di ana madde. Doğum haritası bir bebeğin doğup ilk nefesini soluduğu anda doğum haritası oluşur. Yukarıda anlattığımız burçlar üç yüz altmış derecelik bir dairede otuz dereceye bölünerek on iki burç oluşturur.
Bu doğum haritasında sıralanır. Doğum haritası, doğum anındaki gökyüzünü resimleyen bir şemadır. Bu şemada burçlar, evler, gezegenler ve gezegenlerin birbirleriyle yapmış oldukları açılar vardır. Bu haritaya doğum haritası ismi verilir. Bu haritayı yorumlayan insanlara da astrolog adı verilir. Burç simgelerinin söylencesel öyküleri Mezopotamyalılar, Güneşin gök kubbede on iki takım yıldız doğrultusunda izlediği rotayı üç yüz altmış derecelik döngüde on iki bölüme ayırmışlardı. Antik Yunan'da bu sistemi benimsemiş ve mitolojilerinde öyküleriyle yer alan hayvanları yerleştirdikleri burçlara zodion, hayvan sözcüğünden zoidiakos, hayvancık ve onları yerleştirdikleri çembere de zoidiakos kiklos, hayvancıklar çemberi adı vermiştir. Bugün burçlar kuşağı adı verilir. İngilizce'deki zoo ve zoology sözcükleri de bu Yunanca sözcükten gelmiştir. Burçların Türkçe ve Batı dillerindeki isimleri ve özdeşleştikleri mitolojik figürler şunlardır. Koç, Aries. Aries altın tüylü postu uğruna Argo denizcilerinin tehlikeli bir yolculuğu göze aldıkları koçun ismidir. Kişiliği bulutlarla simgeleşen göksel varlık Nefele, çocukları Friksos ile Helle'yi üvey anneleri Ino'nun kötülüklerinden kurtarmak için onlara altın tüylü ve kanatlı bir koç göndermişti. Çocuklar doğuya doğru yol alırken kız çocuk Helle denize düştü. Düştüğü sular Helle'nin anısına Hellespontos, Helle Denizi diye anıldı. Bu isim Çanakkale Boğazı'nın antik ismidir. Modern dönemde Boğaz'a Troya kralı Dardanos'tan dolayı Dardanelles ismi verildi. Koçun yolculuğu Kolkis'te son bulmuş ve Friksos koçu Zeus'a sunu olarak kurban ettikten sonra altın tüylü postunu kendisini konuk eden kral Aietes'e hediye etmişti. Kral postu savaş tanrısı Ares'in onuruna donattırdığı bahçedeki bir ağaca astığından koçun ismi Aries'in Ares'ten geldiği de söylenir. Antik Roma'da kalelerin ele geçirilmesi için yapılan savaşlarda kale kapılarını kırarak açmak için kullanılan, uçlarına koçbaşı biçimi verilen kütüklere Aries denilmiştir. Boğa, Taurus, Prenses Europa'yı Fenike kıyılarından alıp Girit'e kaçıran Zeus'un boğasının burçlar kuşağına yansıması Boğa burcudur. Bazı yazarlar bu burç için mitolojideki diğer bir boğayı, Girit boğasını ileri sürer. Poseidon'un Kral Minos'a armağanı olan bu boğa, Kraliçe Pasiphae'den Minotauros'un babası olan ve azgınlığından dolayı Herakles'in yedinci görevinin konusu olduktan sonra Theseus tarafından öldürülen boğadır. İkizler, Gemini, Mitolojinin ünlü ikizleri Dioskouroi, Tanrı'nın, Zeus'un delikanlıları diye anılan Castor ve Polydukes, Latin Pollux, Sparta kraliçesi Leda'nın babaları farklı ikiz oğulları Troya'ya kaçırılan Helene'nin kardeşleridir. Castor'un babası Kral Tindareos, Polydukes'in babası ise Zeus'tu. Biri ölümlü, diğeri ölümsüz olan ikizler birbirlerine çok bağlıydılar. Castor bir çatışmada öldüğünde ölümsüz Polydukes ölen kardeşinden ayrı kalmaya dayanamamış kardeşiyle birlikte Hades'e inmek istemişti. Yunan mitolojisine göre Zeus önce birinin ölümsüzlüğünü diğeriyle paylaştırarak günlük yaşamlarını Hades ile Olimpos arasında geçirmelerine izin vermiş, sonra da onları birbirlerinden hiç ayrılmasınlar diye burçlar kuşağında onurlandırmıştır. Yengeç, Cancer. Yengeç burcunun ismi Yunanca Karkinos'tan gelir. Karkinos'tu Herkül on iki zorlu görevinden ikincisinde dokuz başlı canavar Hidra'yı öldürmeye çalışırken ayaklarını ısıran yengecin adıdır. O yengeci Herakles'in dikkatini dağıtmak için Hera göndermiş ve Herakles'in ayakları altında ezilen Karkinos'un anısını canlı tutmak için ona burçlar kuşağında yer vermişti. Antikitenin ünlü doktoru Galenos'un tümörlerin üzerini kaplayan damarları yengeç ayaklarına benzettiği için Karkinos sözcüğünü tıptaki anlamında kanser kullanmıştır. Aslan, Leo. Aslan burcunun simgesi Nemea Aslanı adlı yaratıktır. Herakles'e yüklenen on iki zorlu görevin ilki Nemea Aslanı'nı öldürmek ve derisini yüzmekti. Derisine ok, mızrak ve kılıç işlemediğinden aslanı boğarak öldürdükten sonra Herkül hayvanın kendi tırnaklarını kullanarak derisini yüzmüş, postundan giysi, başından da miğfer yapmıştı kendine. Başak, Virgo. Elinde bir başak demetiyle betimlenen bereket tanrıçası. Demeter'in yanı sıra Batı dillerindeki anlamı bakire, dolayısıyla tanrıçalar, Artemis ve Astraia tanrıçaları ile daha sonraki dönemlerde Romalı adalet tanrıçası Justitia ve Meryem ile ilişkilendirildi. Terazi, Libra, bu burcun yıldızları burçlar kuşağının döngüsünde yarı yoldadır. Güneş bu takım yıldızdan geçerken gece ve gündüz eşit zamanlıdır. Yani terazinin kefeleri aynı hizadadır. Denge ve eşitliği simgelediğinden adalet tanrıçaları Themis, Dike ve Astraia'nın kişiliklerinde adaletin terazisiyle simgelenmiştir. Burçlar kuşağının tam ortasında olması da adalete verilen önemi vurgulamaktadır. Akrep, Scorpio. Akrep burcu Orion takım yıldızıyla ilişkilidir. Efsaneye göre Orion, av tanrıçası Artemis'in hoşlandığı erkek güzeli dev gibi bir avcıydı. Yeryüzündeki bütün hayvanları öldürebilecek güç ve beceriye sahip olmakla böbürlenirdi.
Buna öfkelenen toprak ana Gaia bağrından büyük bir akrep çıkarıp Orion'un üzerine salmıştır. Görevini yerine getirdiği için hoşnut kaldığı akrebi Gaia burçlar kuşağına koyarken Artemis de Orion'u koymuş yakınına. Orion'un sevgili köpeğinin ismini de Sirius yıldızına vermiş. Yay, Sagittarius. Ok atan bir kentavros, At Adams simgesiyle tanınan Yay burcu, kentavrosların en ünlüsü olan Keiron'un anısını yaşatır. Kentavros, başı ve beline kadar olan gövdesi insan, belden aşağısı at olan mitolojik bir kişiliktir. Bu varlıkların en tanınmışı olan Keiron Teselya bölgesinde Pelion Dağı'nın eteklerinde yaşardı. Türünün en iyisi ve en bilgesiydi. Çünkü Apollo ile Artemis eğitmişti onu. Okiyay kullanımında ustaydı. O da bilgi ve deneyimlerini ileride Troya Savaşı'nın kahramanı olacak Akhilleus, Aşil ve Argonautika seferini yönetecek Iason gibi gençlere aktarmıştı. Herakles'in yer aldığı bir çatışma sırasında bir rastlantı sonucu Herakles'in zehirli okuyla yaralanınca çektiği acıya dayanamayarak ölmek istemiş ama ölümsüz olduğundan acısına son vermek uğruna ölümsüzlüğünden vazgeçerek Hades'e inmişti. Onun yeryüzünde bıraktığı ölümsüzlüğünü Zeus, Prometheus'a vermeyi uygun görmüştü. Oğlak. Zeus kendisini emziren ve büyüten keçi veya keçi görünümlü orman nimfası Amalthea'yı öldüğünde burçlar kuşağında onurlandırmıştı. Zeus'un doğumuyla ilgili söylenceye göre Zeus'un babası Kronos doğacak çocuklarından birinin kendini alaşağı ederek yerine geçeceği yolundaki kehaneti boşa çıkarmak için doğan çocuklarını yutuyordu. Zeus doğduğunda annesi Re onu saklayarak yerine bezlere sarılı bir taş yutturdu Kronos'a. Bebek Zeus'u Girit adasına kaçıran ninesi Gaia onu Amalthea'nın bakımına emanet etti. Onun sütüyle ve diğer orman nimfalarının getirdikleri balla beslenen Zeus ergenliğe ulaştıktan ve babasını devirip Olimpos tahtına oturdu. Tahta oturduktan sonra Amalthea'yı unutmadı. Onun boynuzlarından birini kopararak içini sonsuz bollukla doldurdu. Boynuzu elinde tutanın yiyecek ve içecekten yana zengin olması dileğinde bulundu. Romalılar bu boynuza bolluk boynuzu anlamında cornucopia dediler. Amalthea Yunanca'da sevecen ve nazik anlamlarına geliyor. Zeus'un Latin adını alan Jüpiter gezegeninin uydularından biri Amalthea'nın ismini taşır. Kova, Batı dillerinde su taşıyan diye anılan bu burcun ilişkilendirildiği mitolojik kişilik, Homeros'un ölümlülerin en güzeli diye andığı prens Ganimedes'tir.
Yunan mitolojisinde Ganymedes Troya'nın kurucu kralı Tros'un oğluydu. Taşıdığı kaplarda su değil, Olimposluların ölümsüzlüklerini borçlu oldukları nektar vardı. Zeus onu kendine özel saki yapmak için gözde hayvanı kartal aracılığıyla veya bizzat kendini kartala dönüştürerek onu Troya'dan kaçırmıştı. Balık, Pisces, canavar Typhon Olimpos'a saldırdığında tanrılar ve tanrıçalar kendilerini birer hayvan biçimine sokarak kaçmaya çalışırken Afrodite ile Eros da birer balığa dönüşerek suya dalmışlardı. Typhon yok edildikten sonra bedenlerine girdikleri balıkların anısına onları birbirlerine bağlı bir iple burçlar kuşağına koydular. Videomuzu beğendiyseniz sayfamıza abone olup bildirimleri açar mısınız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.